Diyebiliyor muyuz acaba, ben maaş için bu davayı benimsememiştim. Ben evime eşya alınsın diye bu davayı benimsememiştim. Yapmayın. Ahirette beklediğim şeyleri bana dünyada vermek suretiyle beni mahvetmeyin. Kastınız mı var bana? Garazınız mı var? Belki kaç insan var desem içinizde hepiniz parmak kaldırırsınız bu mevzuda. Fakat ben bunları söyleyip kaç insan var demeyecek. Üç nokta koyup işin önüne onu sizin vicdanlarınıza havale edeceğim. Var olduğuna inandığım vicdanlarınıza, vicdanlarınızın önemli rüknü olan Latife-i Rabbaniye'ye ve sizin hakkı görmeye hazır, sizin için potansiyel bir güç, güç olan hissinize, cenneti kavrama şuurunuza ve bütün bunları aşmada sizin için önemli bir dinamik olan iradenize itimat ediyorum, güveniyorum. Sorun vicdanlarınıza. Cevabı sevap alıyorsanız ben ta baştan kendime it dedim. Kusmulu umu da yalayabilirim, çok rahatlıkla yalayabilir. Ve sonra da kalkar giderim huzurunuzdan.